Nörodermit, diğer adıyla atopik dermatit, cildin kuruması, kaşınması ve zaman zaman iltihaplanması ile ortaya çıkan kronik bir cilt hastalığıdır. Özellikle stres, alerjenler, sıcaklık değişimleri ve e, bazı besinler hastalığı tetikleyebilir. Orta yaş döneminde ise hem bağışıklık sistemindeki değişiklikler hem de çevresel faktörler semptomların sıklaşmasına yol açabilir. Nörodermitin en belirgin belirtisi cildin kuruması ve kaşıntıdır. Kaşıntı arttıkça kişi cildini tahriş eder ve bu durum kızarıklık, çatlama, hatta zaman zaman yara oluşmasına neden olabilir. Hastalık dönem dönem alevlenme ve sakinleşme şeklinde seyreder. Özellikle geceleri artan kaşıntı uyku kalitesini bozabilir ve kişinin günlük yaşamını olumsuz etkileyebilir. Bu hastalık tamamen geçirilemese de doğru bakım ve yaşam alışkanlıklarıyla kontrol altına alınabilir. Cildi sürekli nemli tutmak tedavinin en önemli adımlarından biridir. Kokusuz, parfümsüz ve yoğun nemlendiriciler günde birkaç kez uygulanmalıdır. Banyo süresini kısaltmak, sıcak su yerine ılık su tercih etmek ve nazik temizleyiciler kullanmak cilt bariyerini güçlendirmeye yardımcı olur. Nörodermiti tetikleyen faktörlerin belirlenmesi de çok önemlidir. Bazı kişilerde süt ürünleri, gluten, yumurta veya kuru yemiş gibi besinler semptomları artırabilir. Bazılarında ise toz, polen, deterjanlar veya hayvan tüyleri tetikleyici olabilir. Her bireyin tetikleyicisi farklıdır. Bu nedenle semptom günlüğü tutmak faydalı olabilir. Şifalı bitkiler ve doğal çözümler de nörodermit yönetiminde destekleyici olabilir. Aloe vera jeli cildi yatıştırır ve kızarıklığı azaltabilir. Hindistan cevizi yağı doğal bir nemlendirici olarak cilt bariyerini güçlendirmeye yardımcı olur. Papatya ve calendula özlü kremler ise antiinflamatuar etkileri sayesinde kaşıntının hafiflemesine katkı sağlar. Ancak her doğal ürün herkes için uygun değildir. İlk kullanımda küçük bir alanda test etmek önemlidir. Stres, nörodermitin en güçlü tetikleyicilerinden biridir. Orta yaş dönemindeki yoğun iş temposu, aile sorumlulukları ve günlük stres faktörleri semptomları kötüleştirebilir. Bu nedenle nefes egzersizleri, hafif yürüyüşler, meditasyon ve düzenli uyku gibi yaşam tarzı düzenlemeleri cilt sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratır. Nörodermit tamamen iyileşmese de doğru cilt bakımı, tetikleyicilerin kontrolü ve uygun doğal desteklerle yaşam kalitesi önemli ölçüde artırılabilir. Semptomlar şiddetlenirse veya yaralar oluşursa dermatoloji uzmanına başvurmak gerekir. Düzenli takip ve doğru yaklaşım sayesinde nörodermit yönetilebilir bir cilt problemi haline gelir.